Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mr. Yifu. Bugün sizlerle birlikte yeni bir serimiz olan dergi serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu ay Bilim Çocuk Dergisi Ağustos 2024 sayısına bakıyoruz. Fiyatı artık 29'dan 29 TL'ye gelmiş. Dergimizin içinde olimpiyat oyunları ve Türkiye kartları, TürkSat A6 uydu maketi var. Ve dergimizin başlığı uzay araçları nasıl tasarlanıyor? Bu dergimizde dikkat çekici konular: roketler neden küre biçiminde tasarlanmaz? 2024 yaz olimpiyat oyunlarında kaç sporcumuz katıldı? Gökbilimciler evrenin geçmişini nasıl gözlemliyor? Hayvanları avlamak için hangi yollar denerler? Sörf yalnızca dalgaların üzerinde mi yapılır? Ve dergimizdeki etkinliklere geçelim. Dergimizin içinde TürkSat A6 6A uydu maketimizde 3 tane karton çıkıyor. Bunları dergimizin son sayfasından bakarak yapabilirsiniz. Ve Bilim Çocuk dergisinin yine Olimpiyat oyunları ve Türkiye kartlarını koyulmamız için kutusu. Bunu da yine son sayfadan yapabilirsiniz. Bunları şeyin ambalajından, yani karton kağıdından çıkarınca böyle oluyor. Atıcılık, artistik jimnastik, tekvando, kürek, masa tenisi, boks ve sporlarımız var. Ayrıca okçulukta Mete Gazoz hala yarışmaktadır. Artistik jimnastik sonlanıp ritmik jimnastik başlamıştır. Bilginiz olsun. İyi akşamlar. Hepiniz görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.